Merhabalar Transfer Merkezi takipçileri. Gündeme bomba gibi düşen bir haber oldu. Amed Sportif Faaliyetler, namı diğer Amedspor, TFF 1. Lig'in yeni temsilcisi, teknik direktörlük görevi için Ersun Yanal ile anlaşmaya vardı yönünde. Tabii ki Ersun Hoca çok değerli, yani tartışılacak, konuşulacak bir isim değil. Aslında haberin gerçekliği bayağı bir düşündürdü. Yani biz medya mensuplarını da, basın görevlilerini de, sosyal medya kullanıcılarını da acaba bu haber gerçek mi kaygısı önce açıkçası ortaya çıktı ama net olarak şunu söyleyebiliriz ki 1+1 yıllık anlaşmaya varıldı. Gelecek haftada kongreden sonra, Amedspor'un yapacağı kongreden sonra taraflar resmi sözleşmeye imza atacak. Öncelikle hayırlı uğurlu olsun. Tabii baktığımızda Ersun Hoca için TFF 1. Lig deneyimi ilginç bir deneyim olacak. Çok başarılı. Futbolda bilimsellik konusunda ülkemizde önemli adımlar atmış, önemli işler yapmış bir teknik adam Ersun Yanal. Zaten hani kariyerini, yaptıklarını tartışmaya gerek yok. Tabii son süreci uzun bir çalışma dönemi geçiremediğini söyleyebiliriz son süreçlerde. Ama onun da mutlaka yeni bir heyecana ihtiyacı vardı. Yeni bir arayışa ihtiyacı vardı. Amedspor'da baktığımızda taraftar kitlesi yüksek, potansiyeli yüksek, önemli bir camia. Peki Amedspor açısından baktığımızda Mesut Bakkal'la anlaşamadıktan sonra hatta özellikle kutlama törenleri, şampiyonluk kutlamalarından sonra ufak bir kaos içine girildi. Camia içi çatışmalar oldu diyebiliriz. Bu camia içi çatışmalardan sonra Mesut Bakkal'la da anlaşmayınca aslında yönetime ufak tefek tepkiler gelmeye başlamıştı. Mesut Hoca ile anlaşılmaması taraftar nezdinde bir tepki yaratmıştı. Ve ondan sonra önemli bir isim gelmesi gerekiyordu. Taner Taşkın, Yalçın Koşukavak, Hüseyin Eroğlu ve birçok isim, Sinan Kaloğlu, birçok isim gündeme gelmişti ve Ersun Yanal gibi belki de bu isimler içindeki en marka isimle anlaşmaya varıldı. Bundan sonraki süreçte Amedspor ne yapar, ne eder? Bunu aslında zaman gösterecek ama Ersun Yanal'ın gelmesi transfer döneminin Amedspor'da çok hareketli geçeceğini gösteren bir veri. Ersun Hoca fiziksel tempoya önem veren, kuvvete önem veren, koşu mesafelerine önem veren ve bilimsel verilerle çalışan bir teknik direktör. Bunu da not olarak özellikle belirtmeliyiz. Ve transfer döneminde bundan sonraki süreçte Ersun Hoca ile birlikte öncelikle iç transferde kimlerin kalacağı, ondan sonra da dış transferde Amedspor'un nasıl bir yol alacağı merak konusu. Ama şunu net olarak söyleyebilirim ki bu transfer döneminde TFF 1. Lig'in transfer piyasasını sallayacak, belki de transfer şampiyonu olmaya aday camiaların başında Amedspor görünüyor. İki tarafa da hayırlı uğurlu olsun. İlerleyen günlerde Amedspor Ersun Yanal birlikteliğini daha detaylı bir şekilde değerlendiririz. Herkese keyifli seyirler.